Evet arkadaşlar, selamünaleyküm, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber sınava gidiyoruz okula. Burada da bir sivilcemiz çıktı. Fena. Ama yapacak bir şey yok. Sınava gidiyoruz. E, gene yine bir P O V sürüş videosu ve birkaç bazı şeyler söyleyeceğim. Yani bu şeyle alakalı, arabayla alakalı soğukta motora gaz basma falan demişsiniz ama zaten böyle bir şey yok. Bunları bir açıklayalım. Şimdi arabanın yanına gidiyoruz. Evet, kedi burada. Yine yatıyor. Egea'mız karşıda. Güzel de güneşli bir gün var. Ama tabii ki kar yağdı. Welcome to Gümüşhane yani. Buna yapacağımız hiçbir şey yok. O yüzden şimdi bir arabamızı çalıştıralım. Arkadaşlar bakın şimdi bu. Herkes yazmış, yok işte arabanın motorunu öldürüyorsun. Carttı curttu. Ya arkadaşlar. Ya kusura bakmayın ama birçoğunuz gelirken biz de gidiyorduk yani, haberiniz olsun. Anahtarımızı bir takalım. Yani evet, bazı yanlış anlayan arkadaşlar var. Şimdi arkadaşlar arabayı çalıştırıyorum. Bakın en az ben bu şekilde hiçbir şeye basmadan en az dört ya da beş dakika böyle arabayı bekliyorum. Ama bu aracın harareti, yani şurada gördüğünüz hararet var ya, tam odaklasın bir oraya. Arkadaşlar bu araç ilerlemeden yükselmiyor. Yani bunu aklınızda bulundurun. Ben arabayı ısıtmadan da asla motora gaz basmam. Yani basılmaz da çünkü. Basarsanız motorun ömründen yer. Pistonları çatlatır. En az dört beş dakika böyle bekliyoruz. Yani bu şekilde bekliyorum ki araba bir ısınsın. Normalde arabayı yapanlar, yani mühendisler ya bile diyor ki yani otuz kırk saniye bekleyin, ondan sonra devam edin. Yani ama ben diyorum ki hem Gümüşhane hem hava soğuk, araba biraz ısınsın. Yani diyorum yansın mazotum, önemli değil. Normalde dizel arabaların böyle boşta çalışması da çok iyi bir şey değil. O yüzden bekliyorum ama herkes o videonun altına yorum yazmıştı. Yazdıkları da şu: işte sen arabadan anlamıyorsun da arabaya soğuk motora gaz basılır mı? Ya arkadaşım burada on beş yirmi dakika yola da gitsen bu bir çizgide kalıyor ya. on beş dakika yol git, bu bir çizgide kalıyor yani. Bunun daha nasıl ifade edeyim size? Bunu söylemek istedim. Herkes bayağı bir yorum yazmıştı çünkü. Biraz canımı da sıktı. Bilen bilmeyen herkes yazmış. İyilik için yazanlara teşekkür ediyorum. Gerçekten hani beni düşündüysen, ama bazıları da resmen kötülemek için böyle şeyler yazmış. Onlara çok canım sıkılmıştı. Şimdi arabamız biraz daha ısınsın. Hararet tam normal seviyesine gelsin. Ondan sonra yola çıkalım. Arkadaşlar tam şu an araba ısınıyordu. Böyle bir etrafını dolandım. Lastiklere falan bakıyordum. Ya buranın ne kadar soğuk olduğunu size şöyle anlatayım. Bu geceden arabanın içinde kalan bir su. Buz.
Buz. Eminim ki bundan daha soğuk yerlerde vardır zaten. Ama işte arkadaşlar burada hararet kolay kolay ısınmıyor. Anlatmak istediğim şey o. Şu anda mesela arabanın rölantisi topladı. Hiçbir sorun yok. Hatta gidip bakalım. Şu an hiçbir problem yok. Hararet yerinde. Bakın. Ben üç dakika oldu bekliyorum hala tam ısınsın diye. Önemli değil diye. İşte ama bu bazı haddini bilmezler mi diyeyim, bir şey anlamazlar mı diyeyim. Onlar çok sinirlendirdi beni. O yüzden bunu söylemek istedim. Yine söylüyorum. İyiliğim için söyleyenlere çok teşekkür ederim ama durum bu yani. İzah etmek istediğim şey de buydu. Evet arkadaşlar, yaklaşık değil, yaklaşık değil hatta tam birde başlamıştık. Şuraya bir yaklaşayım. Tam beş dakika oldu. Ve bakın arkadaşlar, hararet hala bir çizgi. Sadece bir çizgi. Yani bu araba arkadaşlar gaz basmadan, yolda gitmeden ısınmıyor. Ama şu an ısınmış gösteriyor kendini. Isınmama sadece hararette var. Yani normalde araba şu an sıcak. Bakın hararet düzeldi. Her şey okey. Yani normalde bu kadar beklemem. Gerçekten şu an hava sıcak zaten altı derece. Sırf size göstermek için beş dakikadır arabayı çalıştırıyorum ve görüyorsunuz hararet yükselmiyor. Yani bunu artık kendini bilmez arkadaşların anlamasını tavsiye ederim. Anlamazlarsa da çok da umurumda değil. Ben her şeyi doğru yaptığımı biliyorum. İçim rahat. Evet, bu kadar agresiflikten sonra arkadaşlar sınava gidiyoruz. Artık finallerimiz başladı. Yani bu videoyu da yine bu hafta yetiştirmeye çalışacağım tabii ki de. Sınavlarımız başladı yani. Bugün itibariyle, bugün pazartesi. Böyle iki haftalık bir süreç var. Bakalım ne olacak, ne bitecek. Hep beraber göreceğiz. Bakın hala bir de gaz da basıyorum artık arabasında. Hala tek çizgi. Çünkü biliyorum yani burada, yani burada değil. Kedi de böyle kolay kolay ısınmıyor. Çünkü havası sert arkadaşlar Gümüşhane'nin. Böyle havası sert olan yerlerde yaşayanlar benim ne demek istediğimi anlayacaktır. Trabzon'da elli defa bu hararet çizgisi iki üç diş yukarı çıkmıştı. Yani şu an motor sıcak. Hiçbirine zorlanma sesi var, ne bir şey var. Yani beş dakika boşta çalışan bir araba da ısınır değil mi yani? O yüzden bu araba gitmeden ısınmıyor arkadaşlar. Şöyle yavaşlayalım. Koyalım arabamızı birinci vitese. Evet, şimdi ora dolu. Burayı bekleyelim. Gerçi burada doldu artık. Anladım anladım Metin. Şimdi ora boşaldı, bura dolu. Allah'ım burada çok sıkıntı. Şimdi buranın da boşalmasını bekleyeceğiz mecbur. Ay işte lan.
Burada şu anda boşaldı gibi. Burası zaten boş. Evet, şimdi çıkabiliriz. Biraz sardık. Ara gazını da eksik etmeyelim. Bakın hala tek çizgi. Hala. Yani daha ne yapsın bu araba? Daha, daha ne yapayım ben daha doğrusu? O hararet geç ısınıyor. Şu an motor yani kalifer bile ısındı. Ama o geç ısınıyor. Bayağı benzinli gibi, böyle atmosferik gibi. Bayağı atmosferik gibi ses çıkartıyoruz ya. Şöyle dönelim. Dön dön dön. Arkadaşlar şimdi hemen bir kimliğimizi gösterelim. Evet, okulun içindeyiz. Ya bir üç falan ama arkadaşlar gidiyor ha. Yani beklentimden iyi. Gerçekten ilk aldığımda böyle şüpheliydim biraz da. Yok ya, yeterli. Adam olana çok bile diyorlar ya, gerçekten öyle. Yapıştıralım. Baksanıza ya. Zaten çok başarılı bir motor. bir üç multijet. Kıvır kıvır kıvır. Döndük. Acitemize dönelim. Yapıştır. Su şişesi falan ötmeye başladı. Buz eridi herhalde artık. Bakın arkadaşlar şimdi ne oldu? Bir anda şeye bakın, hararete bakın. Bir anda kaç çizgi yükseldi. Böyle oluyor işte bu arabada. Şimdi gidip bir öğrenci yerine çekelim arabayı. Bundan sonra da zaten bitecek her şey. Selamı da verelim. Bizim mekan dolu. Şurada bir yere çekelim. Önemli değil. Buraya girelim. Evet arkadaşlar. Bu şekilde videoyu bitiriyorum. Umarım her şeyi güzelce anlatabilmişimdir. Turbo da biraz yağlasın. Bu arada debriyaj ötüyor, onu da yağlamam lazım. Yayında bir şey var galiba. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Aşağıdan kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum Ayyıldız ailesi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.